Hayatınızda bazı şeylerin sürekli tekrar ettiğini fark ettiğiniz oldu mu hiç? Şöyle bir düşünün. Belki de dijital bir site'in ekranında, bir araba plakasında ya da aldığınız bir fişte sürekli aynı sayılarla karşılaşıyorsunuz. İşte bu anlatıda bu oldukça yaygın deneyimin altındaki iki büyüleyici açıklamayı mercek altına alacağız. Biri ruhani, diğeri ise tamamen bilimsel. Evet, işte tam olarak bu his. Sanki evren size bir şeyler fısıldamaya çalışıyor gibi, değil mi? Bu aslında sandığınızdan çok daha yaygın bir duygu ve bugün bunun kökenlerine, olası nedenlerine ineceğiz. Bu sayılar en olmadık anlarda, en beklenmedik yerlerde karşımıza çıkabiliyor. Öylesine saate bir bakıyorsunuz, saat iki yirmi iki. Yoldan geçen arabanın plakası iki yüz yirmi iki. Aldığınız kahvenin fişinde de aynı sayı. Bu küçük tesadüfler birikmeye başladığında insan ister istemez burada bir şey var mı diye merak ediyor. Şimdi gelin bu olaya ilk olarak ruhani bir pencereden bakalım. Popüler kültürde bu fenomene melek sayıları deniyor. Bu inanışa göre tekrar eden bu sayılar aslında rastgele değil. Aksine bize rehberlik etmek, doğru yolda olduğumuzu söylemek ya da belki de bir konuya dikkatimizi çekmek için gönderilen özel işaretler. Peki bu sayılar gerçekten birer mesaj taşıyorsa bize ne anlatmaya çalışıyorlar? Hadi bu ruhani yoruma biraz daha yakından bakalım. Konuyu daha somut hale getirmek için spesifik bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki son zamanlarda sürekli iki yüz yirmi iki sayısını görüyorsunuz. Numerolojiye, yani sayıların gizemli anlamları ile ilgilenen disipline göre bunun oldukça özel bir anlamı olabilir. Ruhani yorumlara göre iki yüz yirmi iki sayısını görmek, hayatınızda bir denge, uyum ve büyüme döneminin habercisi. Adeta evrenden gelen bir fısıltı gibi. Yeni başlangıçlara hazır ol, çevrenle işbirliği yap, zihninle bedenin arasındaki uyumu yakala. Bu tür yorumlar, özellikle hayatın belirsiz dönemlerinde insanlara bir güvence ve yön hissi verebildiği için oldukça güçlü olabiliyor. Bu alıntının altını çizdiği şey, o muazzam güvence hissi aslında. Mesaj çok net, yalnız değilsin, evren senin arkanda ve attığın adımlar sadece seni değil, etrafındaki dünyayı da olumlu yönde dönüştürüyor. Kısacası, melek sayıları perspektifinden baktığımızda iki yüz yirmi ikiyi görmek, içimizdeki şüpheleri bir kenara bırakıp seçtiğimiz yolda inançla yürümeye devam etmemiz için bir teşvik, ruhani bir devam et sinyali gibi düşünebiliriz. Şimdi madalyonu bir de diğer yüzüne çevirelim. Hazır mısınız? Peki ya bu desenleri fark etmemizin nedeni dışarıdan gelen gizemli mesajlar değil de kendi beynimizin inanılmaz işleyişi ise? İşte bu noktada rotamızı tamamen bilime çeviriyoruz. İşte kilit soru tam olarak bu. Acaba biz mi evrenden gelen mesajları alıyoruz, yoksa beynimiz mi gördüklerimiz arasından bu mesajları bizim için özenle seçip yaratıyor? Bu soru bizi insan psikolojisinin en temel ve en ilginç kavramlarından birine getiriyor. Bu fenomeni psikolojik açıdan anlamamızın anahtarı, doğrulama yanılgısı ya da İngilizce adıyla confirmation bias olarak bilinen bilişsel bir eğilimde saklı.
En basit haliyle şöyle anlatayım. Beynimiz haklı çıkmayı çok sever. Bu yüzden farkında bile olmadan zaten inandığımız şeyleri destekleyen kanıtları cımbızla çeker, onlara daha çok dikkat ederiz. İnançlarımızla çelişen kanıtları ise ya görmezden geliriz ya da bu zaten hatalı diye bir kenara atarız. Bu tamamen otomatik işleyen bir mekanizma. Bu yanılgı aslında üç temel adımda işliyor. Birincisi, inançlarımızı destekleyen bilgileri aktif olarak arıyoruz. İkincisi, önümüze gelen nötr bir bilgiyi bile kendi inançlarımıza uyacak şekilde yorumluyoruz. Ve son olarak en kritiği, inançlarımızı doğrulayan anıları pırıl pırıl hatırlarken onlarla çelişenleri hafızamızın tozlu raflarına kaldırıyoruz. Hadi her birini birer örnekle daha net anlayalım. İlk adım taraflı arama. Diyelim ki aklınızda bir hipotez var. Beynimiz o hipotezi çürütebilecek sorular sormak yerine içgüdüsel olarak onu doğrulayacak sorular sormayı tercih eder. Bu da bulduğumuz cevapları en başından etkiliyor. Bakın bu deney ne kadar inanılmaz. Katılımcılara kurgusal bir vilayet davası anlatılıyor. Ebeveyn A ortalama özelliklere sahip, ebeveyn B ise hem çok iyi hem de çok kötü, yani uçlarda özelliklere sahip. Bir gruba soruyorlar, hangi ebeveyn vilayeti almalı? İnsanlar olumlu özelliklere odaklanıp ebeveyn B'yi seçiyor. Şimdi sıkı durun. Diğer gruba ise soru şöyle soruluyor. Hangi ebeveynin vilayeti reddedilmeli? Bu sefer de insanlar olumsuz özelliklere odaklanıp yine ebeveyn B'yi seçiyorlar. Gördünüz mü? Sadece sorunun soruluş şekli bile beynimizin aradığı ve bulduğu bilgiyi tamamen değiştiriyor. Geldik ikinci aşamaya. Burası işlerin daha da ilginçleştiği yer. Diyelim ki iki farklı görüşe sahip insanın önüne tamamen aynı kanıtı koydunuz. İnanılmaz ama ikisi de o kanıta bakıp kendi görüşünü destekleyecek bir şeyler bulma eğilimindedir. Stanford'da yapılan efsanevi bir deneyde idam cezasını destekleyen ve karşı çıkan kişilere konuyu hem destekleyen hem de çürüten kurgusal bilimsel makaleler okutuluyor. Sonuç ne dersiniz? Her iki grupta kendi görüşünü destekleyen makaleyi çok iyi yapılmış, ikna edici bulurken karşıt görüşteki makaleyi metodolojisi bozuk, kusurlu olarak değerlendiriyor. Kanıt aynı ama yorum tamamen farklı. Ve son olarak belki de en tanıdık olanı taraflı hatırlama, yani seçici hafıza. Beynimiz inançlarımızı doğrulayan anıları, yani isabetleri capcanlı tutarken, onlarla çelişen ıskaları zamanla unutur, silikleştirir. İnançlarımızın zamanla kemikleşmesinin en büyük nedenlerinden biri de bu aslında. Mesela bir deneyde katılımcılara hem içe dönük hem de dışa dönük özellikler barındıran bir kadın profili okutuluyor. Sonra bir gruba deniyor ki, bu kadın bir kütüphaneci pozisyonuna başvuracak, sizce uygun mu? Diğer gruba da satış danışmanı pozisyonuna başvuracak, ne dersiniz diye soruluyor. Sonuç mu? Kütüphane grubu kadının içe dönük anlarını, satış grubu ise dışa dönük anlarını çok daha fazla hatırlıyor. Hafızamız bile beklentimizi doğrulamak için seçici davranıyor.
Peki, tamam. Bir yanda ruhani mesajlar, diğer yanda beynimizin bu ilginç oyunları. Bu iki farklı açıklamayı nasıl bir araya getirebiliriz? Belki de bu ikisi birbirini dışlamak zorunda değildir. Hadi gelin şu senaryoyu birlikte canlandıralım. Bir arkadaşınızdan ya da internetten melek sayıları diye bir şey duydunuz. Aklınızın bir köşesine yazıldı. Artık beyniniz farkında bile olmadan bu deseni aramaya başlıyor. Bu taraflı arama. Saate her baktığınızda ve on bir on biri gördüğünüzde bu an size işte o an dedirtiyor. Çok anlamlı geliyor. Bu da taraflı yorumlama. Ve o anı, yani isabeti hafızanıza kazıyorsunuz. Ama gün içinde saate bakıp on bir on iki veya on elli sekiz gördüğünüz sayısız ıskayı ise tamamen unutuyorsunuz. Bu da taraflı hatırlama. İşte bu üçlü mekanizma o sayıları sürekli gördüğünüz hissiyatını yaratıp pekiştirebilir. Sonuç olarak bu deneyim tamamen size özel ve kişisel. Belki de evren gerçekten de sayılar aracılığıyla bize fısıldıyordur. Belki de bu sadece beynimizin desen tanıma ve anlamsız olana anlam katma konusundaki o inanılmaz yeteneğinin bir kanıtıdır. Ya da belki de gerçek bu iki açıklamanın tam kesişim noktasında ikisinin de bir arada olduğu bir yerdedir. Cevap ne olursa olsun, bir dahaki sefere tekrar eden bir sayı gördüğünüzde artık elinizde üzerine düşünecek harika bir soru var demektir.